Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün de bulut yaptım. Biraz büyük yaptım. Ama ben bunun küçücüğünü size göstermek istiyorum. Yapılışını. Bulutumda da süs olarak kullanmak istiyorum. Böyle aşağıya birkaç topi toplar yaptım. Onu da süslemesini ayrıca göstermek istiyorum. Çünkü bir videoya sığdıramam hepsini. Bu yaptığım şeyi göstermek istiyorum. Kaş göz çok da muntazam yapamıyorum ama yine de yapılışını göstermeye çalışırım. Başka bir videoda süslemesini göstermek istiyorum. Ben daha önceki videomda supla yaptım. Masa takımı. Onu da çektim. Şimdi üstüne koydum. Beyazın üstünde iyi gözükmez diye masam beyaz. Gözüksün, daha iyi gözüksün diye böyle bir şey yaptım. Şimdi bir tane küçüğünü yapalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Büyüğünü yapmak istiyorsanız her zaman sayıları daha büyük tutarsınız, büyütürsünüz. Biz küçük, bakalım ne kadar küçük bir şey yapalım. Sihirli halkamızı oluşturduk. 7 tane dolduruyoruz içine. 6, 7. Arkadaşlar kanalıma abone olur, beğenirseniz, yorum atarsanız, istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Kanalımda çok örgü var. Bakmak isterseniz her türlü örgü bulabilirsiniz. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Bir tek bir çift yapıyoruz. Şimdi geçtiğim yere çift battım. Birine tek. Allah Allah. Birine çift. Birine tek. Birine çift batıyoruz. Üçüncü sıraya geçtim. İkinci sıraya diyeyim. İki tek bir çift. İki tanesine tek, birine çift. İki tanesine tek, birine çift.
Üçüncü sıraya geçtim. Siz şuraya bir belli koyabilirsiniz. Bir iple evet koyalım. Herhangi bir iple belli koyabiliriz. Geçiş yerine. Şöyle koyalım. Şimdi üçüncü sıraya geçtim. 3 tanesine tek, birine çift. Birine çift. 1 2 3. Üçüncüye çift. 1 2 üçüncüye çift batıyoruz. 2 üçüncüye çift batıyoruz. Çok büyük yapmayacağız ya, bu kadar yetsin. Bunu biraz örelim. Böyle 4-5 sıra örüp geleyim ben. Tekrar bir daha bakalım. Şimdi ben kaç sıra dolandım? 2, 4, 6. Çok kaç sıra dolandığımın çok bir önemi yok. Ne kadar büyük yapmak istediğim, sadece mantığını anlatmaya çalışıyorum. Ben şuraya ip koydum ya, onun dengine gelmeden 2 sıra öncesinden artırma yapalım. 1 tek battım, bir çift battım. 3 bir tek, bir çift. 3 tane artırdım. Dolanıp geleceğim. Başka yerde artırma yapmayacağım. Aynı yerden artıracağım. Artırdığım yere geldim. Hatta şu ipimizi şuraya koyalım. Artırdığımız yeri yine bilelim. Şuradan artırdığım yere geldim. Buradan yine artırıyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Kaç tane artırdık? 3, 4, 5 tane. Bir tane daha artıralım. 6 tane artırmış olalım.
Bu tepemizin ne kadar yüksek olmasını istiyorsak o kadar artırırız. Bir daha artırabiliriz ama ben göstermek amaçlı başka artırmayacağım. Birkaç sıra dolanıp tekrar bakalım. Ben birkaç sıra dolandım. 2, 4, 5. Ama bunu ben küçük göstermelik yapıyorum ya. Biraz daha da gidilebilir. Büyük isterseniz. Ama ben mantığını gösteriyorum. Şimdi buradan aynı yerden eksiltme yapacağım. Aynı şekilde. Şöyle ikisini alıyorum. Neyse, bir daha örüp de öyle tam dengine gelelim. Şöyle ikisini alıyorum. Bir tanesini örüyorum. İkisini alıyorum. Bir tanesini örüyorum. Kaç şey yapmıştık? Eksilttik. Şimdi dolanıp geliyorum. Aynı yere gelince bir daha eksiltme yapacağım. Koyduğum ipi takip ediyorum. Dengine gelince eksiltiyorum. Bir ördüm, bir eksilttim. Bir daha dolanıp geleyim. Ben sadece mantığını, hani nasıl yapıldığını anlatmaya çalışıyorum. Siz değiştirebilirsiniz biraz. Keskin inişler, keskin çıkışlar yapabilirsiniz. Şimdi şurada iki daha eksiltelim. Şimdi İçine elyaf dolduracağız. Biraz daha öreceğim. Eğer burada bir tepecik daha yapmak isterseniz aynı mantıkla şuradan çoğaltma yapar, tekrar eksiltme yaparsanız tepecikler oluşur. Ama ben çok uzatmayacağım. Bu tepecik yetsin isteyeceğim. Aynı bu şekilde bitireceğim. Birkaç tane daha eksiltebilirim buraya gelince. Buranın ne kadar azalmasını istediğime bağlı. Ya da eşit olsun derseniz buranın sayısı kadar olabilir. Ama bir tarafı aynı duracak. Hep aynı yerden eksilteceksiniz. Oradan tepe oluşması için. Şuradan bir eksiltme daha yapayım. Şimdi 3-4 sıra hiç eksiltme, çoğaltma yapmadan örüp geri geleyim. Şimdi birkaç sıra ördüm. İçine bir elyaf koyalım bunu. Boncuk elyaf koyuyoruz her zaman. Çok aşırı basmıyoruz. Böyle örgüyü şey yapacak, açacak kadar basmıyoruz. Şu tepeciyi biraz daha çıkarsak iyiymiş. Ha, ben mantığını gösterdim. Şöyle şurada bir daha artırsak iyiymiş. Şimdi her tarafından eksilterek gidiyorum. Şuradan başlayayım eksiltmeye. 1 2 3 dördüncü de eksiltiyorum. 1 2 3 dördüncü de eksiltiyorum. 1 2 3 dördüncü de eksiltiyorum.
Buraya geldim. 3, dördüncü de eksiltiyorum. 1, 2, üçüncü de eksiltiyorum. Şunu çıkartalım. 2, üçüncü de şu ipi de içine alalım. Şimdi burayı bitirelim. Eksiltmeye devam ediyoruz. 2'ye düşürdüm eksiltmeyi. Şuraya çok az elyaf daha koyalım. Eksiltiyoruz. Şimdi sonuna gelince şöyle bitiriyorum arkadaşlar. Bir delik atlayarak şöyle daha kolayıma geldi. İpim lif ipi. Yumuşacık oldu. Kibar oluyor. Ben de onunla yapıyorum.
Ben bunu bir içine bitirdik. Bir yerden bir göz yapalım. Benim şu büyüklükte bir boncuğum vardı. Onu koyacağım göz yerine. Şöyle arkadan çıkıyorum. Şimdi tam yan taraftan böyle bir göz yaptım. Siz gözü daha iyi yapanlardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok gözü güzel yapamıyorum. İtiraf ediyorum. Çok da uğraşmadım. Şimdi şuradan bir yerden batıyorum. Tam şuradan çıkıyorum.
Bunu içine kaybedebiliriz sonra. Şöyle bir alıyorum. Ve ortadan alıyorum. Aynı yerden çıkıyorum. Şöyle. Bir de şuradan alıyorum. Ve öbür göze geçiyorum. Aynı şekilde. Daha farklı göz örüp dikilebilir. Şöyle oldu. Bunu biraz daha sağlamlaştıralım. İplerin izi kalmıyor. Tamam. Onu da içine alırım ben. Şuraya da dudak yapmaya çalışacağım. Şuralardan bir yerden giriyorum. İki gözün ortasını buluyorum. İpim çift kat. Şöyle yaptım.